Merhaba arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Elif.
Ben Asya.
Bugün sizlerle birlikte ım, şey videosu çekiyoruz. Dış ses bize bazı sorular hazırladı. Her türlü şey üzerinde einfach. Kafasına göre sorular hazırladı. Biz de sorulara cevap vereceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hiçbir fikrim yok nasıl sorular var. O yüzden hadi başlayalım. Dış ses ilk sorumuz
Evet başlıyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Heyecan var mı arkadaşlar?
biraz. Asyana?
Evet.
He, e, biraz
Size daha önce de söylediğim gibi e, size bugün bakayım ne sorsam e, Disney çizgi filmlerinden sorular sorayım mı?
Olur.
Olur.
Size Disney çizgi filmleriyle ha- e, hakkında e, sorular sorayım. Şöyle başlıyorum birinci soruyla.
Hı hı.
Önce bu soruda önce Elif cevap veriyor, sonra Asya, sonra değişiriz tamam mı?
Başlayabiliriz.
Tamam.
Tamam.
En sevdiğin Disney prensesi kimdir ve neden?
Ee, benimki kesinlikle Cinderella çünkü filmini aşırı beğendim. Yani ben filmini aşırı seven biriyim ve kendisinin elbisesini falan böyle çok aşırı seviyorum. O yüzden benimki Cinderella. Seninki?
Hmm, Benimki Hmm, bir düşünmem lazım.
Hiç düşünmedi ki benimki Cinderella ben biliyorum. Yüzde yüz eminim.
Ben emin değilim.
5 4 3
Dört. Üç. İki.
Viyana'daki e, Viyana işte. Viyana'daki Viyana.
Bak Moana diyeceğim Moana.
He Moana.
Ne diyorsun ya? Almancası değil Türk. Türkçe. Türkçe.
Moana mı Miana mı? Kim? Hani ne diyorsun?
Moana.
Moana.
Niye derseniz e, şey kendisini özgür biri olarak yani özgür biri hem de öylesine çok severim.
Tamam.
Öylesine.
Okey. İkinci soruya geliyorum. Şimdi e, Asya öncelikle cevap verebilir.
Hı hı.
E, hangi Disney filmindeki arkadaşlık hikayesini en çok seviyorsun?
Şimdi düşünmem lazım burada.
Hmm. Ben karar vereceğim ne düşünüyorsun?
Hayır benim de düşünmem lazım. Ben de cevap vereceğim ya. Almanca'da oluyor mu?
Şimdi.
Tabii olur. Evet. Cevapları alalım.
İlk o söylesin bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ee, Der Welt ist wie wilder Tiger. Onu da çok sevdiğim bir filmdi. İki, bir çocuk vardı. Indien, Indien'den yani evet,
Hindistan'da.
Hindistan'da.
Hindistan'dan Almanya'ya taşınıyordu. Orada arkadaş edindi falan böyle. Çok güzel bir filmcikti. Çok güzeldi.
Filmdeki kıssadan hisse neydi? Yani neyi anlatmak istiyordu?
Arkadaşsız oldu.
Hayır. <laughs> Herkesin kendini e, sevilmiş e, hissetmesi gerektiğini anlatıyordu bence.
Tebrik ederim. Aferin sana.
Evet Asya sana ekstra bir bonus soru geliyor.
Hayır.
Tamam.
Hangi Disney karakteri olmak isterdin ve neden?
Ha çok kolay. <laughs> Şey ismini unuttum ama. E, 101
101 Dalmatina.
Evet. Burada kim olmak isterdin?
O da şey e, bir tane köpekçik olmak ister.
101 Dal Dalmaçyalı'da.
101'den bir tanesi. Yani en yükseği de 101 ya. O biri. Niye sen diyorsanız çok tatlılar ve Geschichtesini çok seviyorum yani anlatışını böyle. Evet.
Hikayesini çok seviyorum diyeceksin.
Evet.
Tamam.
Şimdi sen
Peki sen Elifçim?
Ha ben de mi sıra şimdi? Ha pardon. Ee, ben sanırım şey olmak isterdim. Dur ismini unuttum. Dur. İsmini unuttum.
ona da Cinderella deme ama.
Ee, yok yok. Ben şey olmak isterdim. Ee, Ariel olmak isterdim. Çünkü bütün gün böyle dışarıdasın, yüzüyorsun. Sonra bir prensle evlendiğim yani. Bence çok güzel.
Tövbe estağfirullah.
Ama sa- ama saçını çok seviyorum onun. Sa- sa- o saç bende olması <laughs> lazım.
O,
Evet.
Ya da Merida.
En komik. Devam ediyorum.
Tamam.
Benim hoşlanmayacağım yerlere gidiyor bu konu. O yüzden devam ediyorum.
He anlamadım ki. Neyse.
En komik bulduğun Disney filmi hangisidir?
İlk ben mi?
Önce
Hmm,
Tamam.
Elif.
düşünmem lazım. Bir saniye. Bilmiyorum ki. Ha çok biliyorum. Wish. Wish. Kesinlikle. Wish.
Evet. Neden peki? Orada
Çünkü orada bir e, keçi vardı. O çok komik şeyler yapıyordu ondan.
Ben de biliyorum.
Ne?
Ninjago. Ha Disney'den de doğru.
Film değil o. Film.
Ha.
Disney filmi aşağıcım. Film. O dizi.
komik
Bir dizi.
Tamam komik bir dizi. Dizi.
dizi değil film. Disney filmi olacak.
Film.
Marvel falan olmayacak.
Tamam.
Marvel ne alaka?
Anladım. Ha, tamam. Şey
Hadi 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 hadi.
çok zorlanıyorum.
Karar veremiyorum.
Ve ve
Şey e, ne demiştin? E, o kadar bir tane prenses vardı.
Merida.
Heh, Merida'nın hikayesini çok komik buluyorum.
Nece?
Çok komik geliyor bana. Niye bilmiyorum.
Peki bugün izlediğiniz filmdeki bir şey yok muydu? Çok komik olan.
Oo, onda var tabii ki de.
Oo ben ilk ilk ben ben ben.
e, dur hangi filme gittiğimizi kısa bir söyleyeyim.
Anlat, anlat, anlat.
Moana 2'ye gittik biz. Buraya gel.
Almancası Viyana Zwei. Tamamdır.
Evet, neydi komik olan anlat.
Neyse.
Asya anlatacağım diyorsun.
Şey komik olan ah elim boya. Komik
Hadi.
komik olan şey
Ben neye güldüğünüzü anlamadım.
Komik.
Neydi komik olan?
<laughs> ya bir konuşturmadınız ya. Komik olan şeydi. Moana 2 nasıl başladı? Heh, tam şey bir tane küçük kardeşi vardı Moana'nın.
Asya.
İşte onun da bir ona diyordu ki küçük sis ve büyük sis. Öyle diyorlardı.
Böyle birbirine koşarken öyle falan diyorlardı.
Evet çok komikti.
Ben şeyi çok komik buluyordum. Ee, bir tane adam vardı böyle Moana yanına alıyordu yolculuğa. Maui'nin çok aşırı bir faniydi diyelim.
Feniydi.
Ee, onun peşinden gidiyordu hep böyle.
Hmm.
Bence küçük sis ve büyük sis daha komik.
Ve bir dahaki.
Ya genellikle bu izlediğiniz çizgi filmlerde hangi e, hangi dersler öğreniyoruz? Yani ha, ha- biz ya da şöyle söyleyeyim, biz hangi tarz filmleri daha çok tercih ediyoruz?
Aksiyon.
Kıssadan hisse olarak ne çıkıyor? Filmlerden ne çıkıyor? Mesela örnek vereyim. Arkadaşlık, dostluk, aile bağları.
Ha öyle.
Ee, sevgi.
Yani neyi daha çok görüyorsunuz? Evet. Anlatın bakalım.
Şey böyle birbirini seversen bağ olur diye ya da arkadaşlıkta böyle birbirini çok
Evet. Hı hı.
En çok onu görüyoruz.
seversin.
Evet.
Evet en çok onu. Ama benim izlediğim bazı filmlerde aksiyon da var çoğunda.
Ben ay benlik değil o film. Aksiyon değil de böyle heyecanlı filmleri severim ama aksiyon filmlerini sevmiyorum.
Heyecanlı.
Hmm.
Benlik değil öyle. Asya oraya sadece Krisel yapıyorsun şu an.
Hiç de bile.
Hiçbir şey yazmadı yani.
Ciddi notlar alınıyor. Ciddi notlar
Hiç de bile.
Punt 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 falan yapıyor.
alınıyor. O bakayım. O ne hangi dilde o?
Asya dilinde.
Aslında
Asya kıtası var ya arkadaşlar. O yüzden de Asya dili benim dilim.
Hmm, çok güzel.
Ve ablam gibi gıcık ablalar okuyamaz.
Evet, o zaman biraz da ters köşe yapalım. Tamam mı?
Ters köşe mi?
Hı hı.
Ters köşe. Evet, evet. Ee, yani biraz bilim kurgu hakkında
Evet.
O tam benlik işler evet.
muhabbet edelim. Gökyüzü, ay, güneş, işte diğer diğer e, e, planetler veya da işte neyse.
Tam benlik işler tamam neydi?
Sana sorayım o zaman Elif. Bir uzay
Tamam.
Evet.
yolculuğuna çıksan hangi gezegeni ziyaret etmek isterdin Elifciğim?
Plüto.
Plüto
Evet Plüto.
O gezegen mi?
Evet küçücük bir e, cüce gezegen o. Artık ama gezegenleri sayılmıyor. Ama bence o da bir gezegen. Sadece birazcık daha küçük bir gezegen.
Ve biraz daha pis.
ve küçük olduğu için senin için daha sempatik geliyor değil mi?
Daha küçük, daha şirin geliyor bana küçük küçük böyle. Ya da şeye git ya da Uranüs'e gitmek isterim.
Ve o zannettiğin kadar küçük değildir büyük. Öyle mi?
Uranüs da çok güzel mavi gözüküyor.
Hmm. Ama orada e, tabii ki insanın yaşayabileceği
Çok soğuk orası.
Bir sıcaklık yok.
şartlar yok. Şartlar yok. Ya çok soğuk ya çok sıcak. Oksijen zaten yok biliyorsunuz. O yüzden e,
Hı.
Anzug'la gidelim.
yani onun için teknolojinin biraz da ilerlemesi lazım.
Astronot şey lazım.
Hı, evet.
Ee, son zamanlarda gördüğünüz sana da soracağım.
Ben değil miyiz? Durun bir bana sormadın bana.
Sen is- istiyor musun aynı soruya cevap vermek?
Evet.
Tamam buyurun efendim siz de cevap verin.
Şey ben Ay'a gitmek istiyorum.
Neden?
Çünkü merak ediyorum. Şey her a- her gün ay değişik oluyor. Bir kral oluyor, bir böyle oluyor, bir böyle oluyor.
O yerini değiştirdiği için öyle gözüküyor Asya.
Bana ne gitmek istiyorum da gitmek istiyorum.
Peki neden değişik gözüküyor Elif? Açıklamak ister misin?
Evet.
Hayır.
Asya'cığım.
Ben ben anlatabilir miyim hocam?
Hayır. Hayır.
Sen biliyorsan sen anlat Asya'cığım.
Hayır.
O zaman ablanı dinliyoruz.
Ee, ay kendi yerini değiştirdiği için güneşle beraber güneşin ışığı ona vurmadıkça o, o kendini daha gösteremiyor.
Hı hı.
O yüzden hep böyle küçülüyor.
Evet.
Bir yerden sonra bazen hiç gözükmüyor. Bazen yarım gözüküyor.
Evet.
Öyle.
Yani şey
Tamam bunun daha bilimsel bir açıklaması var ama biz bunu kabul ediyoruz tamam mı?
ve şey şöyle de daha kol küçük çocuklar için daha kolay açıklaması onu mesela arkadaşlar mesela güneş ve ay <laughs>
Evet. Daha bilimsel açıklamasını yapamıyorum.
Evet.
mesela
Evet. Olabilir arkadaş da olabilirler.
e işte mesela öbürü
Çok yaşa.
Evet, teşekkürler.
e, sonra ona aufschließen yapıyor. Aynı ablam beni gibi. Anladın?
Gölge mi ediyorsun yani?
E, gölge
Evet.
Gölge ediyor birbirine.
ediyorlar böyle.
Tamam aynı bu gibi beni.
Ee, niye? O sana o sana gölge mi ediyor?
Hı hı.
Evet.
Sen hanginiz güneşsiniz o zaman?
Ben daha enerjik ve daha aks şeyim böyle ve daha bir şeye baş
Ben ondan çok daha azlıyım.
dışa, dışarıya bakış açım bir Asya'dan başka.
Daha çok mu ışık saçıyorsun sen?
Evet.
Ben mesela
Sen?
Ben daha mutlu olmayı seviyorum.
ben daha çok içimdeyim yani.
İçinde.
Mesela
Sen geceleri mi daha aktifsin? Ay gibi.
Ben mesela geceleri saatlerce kitap okuyorum mesela.
Güneş.
Kimse bilmiyor.
ama yasak.
Bir saat, yasak.
Kimse bilmiyor mu? Hmm, ben bilmiyordum.
Cep telefonuna
Aynı odadayız.
Bilmiyordum.
Aynı odadayız.
Bilmiyordum.
Aynı odadayız.
cep telefonunun ışığıyla yorganın altında.
Allah Allah.
Hayır, benim lambam var, lambam var, lambam var.
Evet, el lambası var Asya'nın onunla yapıyor.
Lambam var. Bunu bu iftirayı kabul
Ha, pardon.
Yapıyor.
etmiyorum.
Cep telefonunun ışığı değil özür dilerim. Ee, el feneriyle
Allah Allah.
Evet.
yatağına da. Peki sen zannediyorsun ki dışarıdan o ışık sızmıyor mu zannediyorsun dışarıya?
Çok az sadece lekkenin üstünden gözüküyor.
Sızıyor.
Evet biz görüyoruz onu.
Biliyorum.
Tamam bana ne?
Yani sen bunu gizli bir şey olduğunu zannediyordun.
Hayır ama annem izin vermiyor.
E, uykusuz da kalıyorsun diye izin vermiyor ya.
E yani.
Bana ne ben uyuyacağım gündüz.
Bir sonraki soruya geliyoruz arkadaşlar. Ayrıca kitap okumak iyi bir şeydir. Gizli de olsa göz yumulabilir bir şeydir. Tamam mı?
Evet.
Ama uykumuzu e, bu yaşta uykumuzu almazsak ertesi gün okula giderken zorlanabiliriz.
Bunu bana küçükken diyordu.
Zaten bir saat. Zaten bir saat sonradan kalkıyorum ben.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bir sonraki soru.
Evet sorun.
Son zamanlarda gördüğünüz, duyduğunuz e, ilginç robot ve yapay zeka karakteri hangisidir?
Sorun.
İlk ben söyleyeceğim. Bir tane filmde böyle küçük bir robot vardı böyle.
Hı hı.
Böyle süper güçleri vardı. Böyle kolunu falan uzatıyordu. Ama Wald'daydı yani ormandaydı.
Evet. Hangi filmde olduğunu hatırlıyor musun?
Sonra hayır ismini bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Yeni bir filmde ama çok filmi izlemedim ama reklamından biliyorum.
Ya boyayamıyorum bir dur.
Böyle ama o sonra böyle küçük bir yumurta buldu. Onu büyüttü. İçinden ördek falan çıktı. Böyle hayvanlarla yaşamaya başladı.
Evet.
Bir yerden sonra da sonra şey geldi onlarda. Ee, büyük bir e, ismini unuttum dur. Yıldırım Yıldırım çaktı böyle çok aşırı şiddetli yağmur yağmaya başladı. Sonra o robot aldı hepsini götür götürdü küçük bir sığınağa. Sığınaya, sığınağa. Konuşamadım ki. Böyle çok
Tamam.
Ben konu
güzel.
Cevabın için teşekkür ederim. Ben de filmi bilmediğim için o yüzden çok büyük bir yorum yapamadım şu anda. Ama onu bir sonraki videoda daha detaylı gösterebiliriz.
Gösterebilirim.
ya ben
Evet.
Son soru Asya hanımefendi kraliçe yavrularına.
ben konuyu unuttum ya. Ablam o kadar anlattı da anlattı. Ben ablamın söylediği konuyu unuttum.
Asya'cığım zaman yolculuğu yapmış olsan ya da yapacak olsan geçmişe mi yolculuk, geleceğe mi gitmek istersin?
Neyse hadi ver. Bu Ay.
Ve neden?
Ben Hmm, bu zor bir soru.
Ben biliyorum.
Sen demiyorsun.
Ben biliyorum.
Ama sen susuyorsun. Sen susuyorsun.
Tamam sende sıra zaten. Arkadaşlar bir de oturmam lazım.
Hmm, notlarıma göre <laughs> notlarıma göre geleceğe
Bir saniye.
Evet.
gitmek isterdim ya da geçmişe. Geçmişe gitmek isterdim.
Ben de.
Geçmişe.
Ne yapacaksın?
Çünkü babamın ve annemin çocukluğunu görmek isterdim.
Ay ne kadar tatlısın sen. Sen ne kadar tatlısın sen.
Ben eski zamanda eski zamanı görmek isterdim. Ben zaman Altay'ı görmek isterdim.
Ben de. Ya bir kalemlerimi bırak ya.
Ya oynayabilirim.
Ay.
Allah Allah. Bir sonraki soru lütfen.
Sonuncu soru değil miydi bu?
Bir sonraki soru esasında şöyle bir soru.
Nasıl?
Evet.
Şimdi arkadaşlara e, bizim de sizin de birkaç gündür e, kullandığımız ChatGPT Audio'yu anlatmanızı istiyorum.
Evet.
Ne hissediyorsunuz? Yani bunu kullanırken e, yapay zekayı kullanırken bu bir yapay zeka e, programı ChatGPT ve ona benzer bir sürü program var.
Evet.
Aplikasyon var.
ChatGPT.
Doğru diyor muyum bir saniye?
Şimdi bunu kullanırken nasıl nasıl hissediyorsun? Yani e, seni farklı mı hissettiriyor size yoksa e, korkutuyor mu?
Yo. Beni ama çok hayır beni çok güldürüyor. <laughs> Bazen bir şey soruyoruz şöyle şöyle cevap veriyor. Teşekkürler patron. Gibisinden böyle şeyler diyor.
Evet.
Hmm, dış sesimiz ona kendine patron dedirtiyor ve ismi de ChatGPT'ye isim olarak Çekirge koydu. Evet mükemmel. Ee, evet.
Şimdi ben bir diyeyim. Bence bu sana cevap vermiyor, bildiğin terapi veriyor.
Ama çok komik böyle çok komik cevapları oluyor.
Senin Meinungunu duyduk tamam. Şey.
Asya önüme geç. Üstüme çık. Yani.
O zaman bir tane canlı şey yapalım.
Ne?
Tamam mı? E, Siz bir şey konuşun ama o susunca yani ChatGPT susunca başlamanız lazım. Anladınız mı?
Tamam.
Hı hı.
Ama tam biz bir şey diyecekken araya girerse bir daha.
Tamam. E, üstüne bastığın zaman susuyor zaten. Yani bir deneyelim.
Tamam.
Deneyelim. Eğer hoşunuza
Neyi sormak istersin Asya?
Dondurma, tarihi geçmiş dondurma nasıl gözüküyor?
yenir mi diye sorman lazım. Nasıl gözüküyor dersen görsel olur. Biz gösteremeyiz ekranda. O yüzden konuşarak bir şeyleri anlatabilmemiz lazım. Okey.
Hmm.
Eiffel Torun kaç yılında yapıldı?
Ya e, bilmek istediğiniz bir konu, bilmek istediğiniz konular hakkında.
Sen de anlat. Bu da
Tamam mı?
Tamam.
Hangi
Avrupa Kulesi, Pisa Kulesi, hepsine, bütün kulelere takıldı. İsviçre Kulesi olmadı en azından.
Evet.
Ama şey biliyorum. Amerika'daki şey büyük şey var ya.
Fransa'dan geldi.
Evet doğru. Fransa'dan getirdiler.
Özgürlük Kulesi.
E, özgür Özgürlük heykelini
Fransa'dan geldi.
Evet.
Fransa'dan getirdiler.
Getirdiler, getirdiler.
Yani Fransa'dan Amerika'ya bir hediyeydi o.
Asya neden yapıyorsun bunu?
Gıcık ediyor.
Getirdiler, getirdiler.
Neden programı sabote ediyorsun?
Getirdiler, getirdiler.
Asya gıcık etme lütfen. Tamam sen orada kal. Biz devam edelim. Evet.
Aa kalemlerim.
Evet arkadaşlar son bölümde e, ChatGPT'ye sohbet diyoruz.
Öyle oturma. Çok büyük oluyor. Evet.
Tamam ben sohbetteyim.
Bakalım hadi deneyelim bakalım nasıl sohbet edeceksiniz.
Çıp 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 çıp.
Çekirge.
Merhaba patron. Nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Bugün size ne...
Ay.
Elbette. Sizi dinliyorum. Sorun nedir?
Bir sorum var. Bir ilacı kaç yıl boyunca kullanabilirsin? Yani bir ilacın kullanma tarihi geçebiliyor mu?
Evet, bir ilacı genellikle reçetede belirtilen süre boyunca kullanmalısınız. İlaçların son kullanma tarihleri vardır ve bu tarihten sonra etkilerini kaybedebilirler veya zararlı hale gelebilirler. Bu yüzden ilaçları doktorunuzun veya eczacınızın önerdiği şekilde ve süre boyunca kullanmaya dikkat etmelisiniz.
Peki dondurma e, şey e, şeyi geçebilir mi?
Tarihi.
Dondurmanın tarihi geçebilir mi?
Evet, dondurmanın da bir son kullanma tarihi vardır.
Ha onu bilmiyordum.
Dondurma uygun şekilde saklanmazsa veya son kullanma tarihi geçerse tadı ve dokusu bozulabilir, hatta sağlığa zararlı hale gelebilir. Bu nedenle dondurmayı ambalajında belirtilen tarihe kadar tüketmeye özen gösterin.
Hmm.
Dondurucuda saklanırken de uygun sıcaklıkta muhafaza edilmesi önemli.
Tamam.
Çekirge sana bir sana bir sorum var.
Başka?
Ee, Mona Lisa kaç yılında boyandı?
Tabii. Mona Lisa, Leonardo da Vinci tarafından 1503 ila 1506 yılları arasında boyanmaya başlanmış ve muhtemelen 1517 yılına kadar üzerinde çalışılmış. Yani tablonun tam olarak ne zaman tamamlandığı kesin değil ama bu yıllar arasında yapıldığını biliyoruz.
Hmm, teşekkür ederim bu e,
Cevabı için.
Rica
cevap cevaplar için.
Hoşça kalın patron. Kendinize iyi bakın.
Hayır gitmiyorsun.
Dur gitme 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 dur.
Merhaba. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bir kazak kaç yıl kullanılabilir?
Sizi dinliyorum. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bir kazak <laughs> kaç yıl kullanılabilir?
Tabii ki size yardımcı olmak için buradayım. Ne hakkında konuşmak istersiniz?
Bir kazak kaç yıl kullanabiliriz?
Tabii, her zaman konuşabiliriz. Ne hakkında konuşmak istersiniz?
Ama anlaşılır konuşman lazım. Böyle olmaz.
Ya ama konuşuyorum ya.
Çekirge.
Gülüyorsun. Gülerken
Çekirge bir kaza bir kazı kaç yıl konuşamadım.
Buradayım. Evet,
Konuşamadım. Bir saniye çekirge. Ay.
kulağa komik geldi. Ama ne olduğunu tam anlayamadım. Bana anlatmak ister misiniz?
Çekirge bir kazak kaç yıl kullanılabilir?
Elbette, dinliyorum. Buyurun, ne hakkında konuşmak istersiniz?
Kullanmak değil, giymek. Kaç yıl giyinebilir.
Çekirge bir kazak kaç yıl giyilebilir?
Bir kazağın ömrü, kalitesine, nasıl kullanıldığına ve bakımına bağlı olarak değişir. İyi bir kazak yıllarca giyilebilir. Yün veya kaşmir gibi kaliteli malzemelerden yapılmışsa ve doğru şekilde yıkanıp saklanırsa şeklini ve rengini uzun süre korur. Ancak düşük kaliteli malzemelerden yapılmış kazaklar birkaç yıl içinde yıpranabilir veya deforme olabilir.
SOS.
Yani bir kazağın ne kadar süre giyilebileceği birçok faktöre bağlı.
Çekirge sana son bir sorum var. Ee, Kore'de en sevilen yemek nedir?
Kore mutfağı dünyaca ünlü birçok lezzetli yemeğe sahiptir. En sevilen yemeklerden bazıları şunlardır. Kimchi, fermente edilmiş sebzelerden yapılır ve her öğünde servis edilir. Bibimbap, pirinç, sebzeler, et ve yumurta ile yapılan karışık bir yemektir. Bulgogi, marine edilmiş dana etinin ızgarada pişirilmesiyle hazırlanır. Ayrıca Kore barbeküsü de oldukça popülerdir. Bu yemekler Kore mutfağının zengin ve çeşitli lezzetlerini temsil eder.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Çekirge.
Rica ederim, hoşça kalın. Sizi dinliyorum. Başka bir şey var mı?
Çekirge şey Fransa'da en çok yenilen yemek ne?
Fransız mutfağı zengin ve çeşitli lezzetleriyle ünlüdür.
Ben biliyorum.
En popüler yemeklerden biri coq au vin'dir. Bu kırmızı şarapla pişirilmiş tavuk yemeğidir ve Fransız mutfağının klasiklerinden sayılır.
Ha yok onu bilmiyordum.
Ayrıca bouillabaisse adlı deniz mahsulleri çorbası da oldukça sevilen bir yemektir. Fransızlar ayrıca baget ekmeği, peynir çeşitleri ve kruvasan gibi hamur işlerini de çok tüketirler.
O kadarını da biliyoruz. Ama teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Çekirge. Kız.
Asya!
Çekirge.
Rica
Kı
Buradayım, sizi dinliyorum. Ne sormak istiyorsunuz?
Çekirge bir kruvasanın içinde kaç tane e, şey var em, sutat?
Bir Sanırım soruyu tam olarak anlayamadım. Bir kruvasanın içinde neyin sayısını öğrenmek istiyorsunuz?
Madde de.
Madde.
Bir kruvasanın içinde tam olarak kaç kat olduğunu söylemek zor. Çünkü bu tarifine ve nasıl yapıldığına bağlıdır. Ama kruvasanlar genellikle birçok ince katmandan oluşur.
Yanlış yapmadım.
Bu katmanlar hamurun açılıp arasına yağ eklenerek katlanmasıyla elde edilir. Genellikle 27 veya daha fazla katman olabilir. Bu katmanlar kruvasana o meşhur hafif ve çıtır dokusunu verir.
Çekirge...
Çekirge.
Ne?
Rica ederim. Başka bir sorunu?
Çekirge san...
Elbette, dinliyorum. Sorunuz nedir?
Çekirge sana bir sorum var. Son bir sorum. Dünyanın en bilindik e,
Sorunuzu dinliyorum. Dünyanın en neyi?
dünyanın en bilindik resimlerinden birini bana tarif eder misiniz?
Tabii ki. Hangi ünlü resmi tarif etmemi isterseniz? Mona Lisa, Yıldızlı Gece ya da başka bir eser mi?
Yıldızlı Gece.
Yıldızlı gece.
Çünkü ben bunu biliyorum.
Yıldızlı Gece, Vincent van Gogh'un en ünlü tablolarından biridir. Bu resimde gece gökyüzü büyüleyici bir şekilde tasvir edilmiştir.
Vincent Van Gogh diyoruz.
Gök, rica ederim.
Yanlış anladım.
Başka bir sorunuz varsa sormaktan çekinmeyin.
Evet.
Sizi dinliyorum. Dinliyorum. Buyurun. Sorunuz nedir?
Çekirge mesela mesela
Buradayım. Mesnevi.
Mesnevi, ünlü İslam düşünürü ve şairi Mevlana Celaleddin Rumi'nin en önemli eserlerinden biridir.
Hayır çekirge dur. Çekirge dur.
13.
Çekirge dur.
Rica ederim, Mesnevi ile ilgili başka sorularınız olursa sormaktan çekinmeyin. Sizi dinliyorum.
Çekirge. Ben mesela bir tablet aldım. Onu kaç yıl kullanabilirim?
Taktık kaçırdı ya.
Harbiden.
Bir tabletin eğer iyi
Çekirge bir
Sabret biraz ya.
Rica ederim. Başka bir sorunuz varsa sormaktan çekinmeyin. Sizi dinliyorum.
Çekirge bir <laughs> tablet kaç yıl kullanılabilir?
Bir tabletin kullanım süresi modeline, kalitesine, nasıl kullanıldığına ve teknolojik gelişmelere bağlı olarak değişir. Genel olarak bir tablet 3 ila 5 yıl arasında verimli bir şekilde kullanılabilir. Ancak performans düşüklüğü, donanım arızaları veya yeni uygulamaların daha yüksek sistem gereksinimleri nedeniyle bu süre sonunda tabletinizi değiştirmek isteyebilirsiniz.
Çekirge sana son bir sorum var. Son. Dünyanın en meşhur yemeği nedir?
Zeynep, güzel bir isim. Başka bir sorunuz varsa sormaktan çekinmeyin.
En çok isim.
Sizi dinliyorum.
Hmm.
Çekirge yanlış anladın. Soruyu soran Elif. <clears throat> Yanındaki kardeşi de Asya. Elif diyor ki dünyanın en çok sevilen yemeği hangisidir?
Elif'in sorusu çok ilginç. Dünyanın en sevilen yemeği konusunda farklı görüşler olabilir. Ancak pizza dünya çapında en popüler yiyeceklerden biri olarak kabul edilir.
Bir de hamburger.
Hem çocuklar hem de yetişkinler tarafından çok sevilir. Başka bir sorunuz varsa sormaktan çekinmeyin.
Makarnayı kim buldu çekirge?
Rica ederim Elif. Başka bir şey öğrenmek istersen buradayım. Sizi dinliyorum.
Ben Asya diyeceksin.
Ben Asya. Makarnayı kim buldu çekirge?
Makarna tarihsel olarak çok eski zamanlardan beri tüketiliyor. Ancak modern makarnanın İtalya'da popüler hale geldiği düşünülüyor. Makarna üretiminde kullanılan buğday ve su karışımının Arap tüccarlar tarafından İtalya'ya getirildiği ve burada geliştirildiği düşünülüyor. Dolayısıyla makarnanın İtalya'da yaygınlaşması ve bugünkü halini alması İtalyanlara atfediliyor. Başka bir sorun var mı?
Benim son bir sorum var.
Elbette. Sormak istediğiniz başka bir şey var mı?
Sence dünyanın en güzel e, resmi hangisi?
Dünyanın en güzel resmi kişisel zevklere göre değişebilir. Çünkü sanat çok öznel bir konudur. Ancak bazı resimler evrensel olarak büyük takdir görür. Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa'sı, Vincent van Gogh'un Yıldızlı Gecesi ve Edvard Munch'un Çığlık adlı eseri, dünya çapında en tanınmış ve hayranlık uyandıran resimlerden bazılarıdır.
Tamam.
Senin en sevdiğin hangisi?
Sanatla ilgili bir model olduğum için kişisel bir zevkim yok. Ancak birçok insanın beğendiği tabloları ve sanat eserlerini konuşmaktan büyük keyif alıyorum. Başka bir sanat eseri hakkında konuşmak ister misiniz?
Yok.
Peki, başka bir konuda konuşmak isterseniz ya da başka sorularınız olursa buradayım. Sizi dinliyorum.
Teşekkür ederiz Çekirge, teşekkür ederiz Elif Asya. Bir kapanış konuşması için size son bir dakika veriyorum.
Şimdi arkadaşlar biz bunu yaptık. Bir dahakine devam edeceğiz. İzlemeyi sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Asya sen de bir şeyler söyle
Bay
Asya doğru.
hadi Asya
Bay
bay.
sen de.
Bay bay.
bay.
Bay bay arkadaşlar. Tut beni, tut beni, tut beni.
Aa, üstüme düşüyor. Aa!